Düzce'den gelen 65 yaşındaki İbrahim bir süredir görüştüğü 48 yaşındaki Bircan tarafından dolandırıldığını söyledi.
Ve aşık oldum ona, sevdalandım ona ben.
Görünce hemen mi aşık oldun?
Evet, evet. Ya bir can dedim, benim evlenir misin dedim. Dedim biraz sıkıntılarım vardır, borçlarım vardır, şeylerim var dedi bana. Ben dedim sorun değil dedim buna.
Sen buna ikinci gün evlenme dedin. Bu da sana benim borcum var dedi.
Evet, sıkıntılarım var dedi, tamam mı?
Sonra
Tamam, sıkıntı yok dedim ben de buna, tamam mı? Öderiz dedim ben.
Evlenme vaadiyle dolandırıldığını söyleyen İbrahim 1 milyon 400 bin lira parasını kaptırdı.
Ben bunu hep eline verdim ben para.
ne kadar borcu varmış?
Tamam mı? Ben anlamadım ki zaten. Giderdim bankamatiğe, İbrahim bana 30 bin lira ver çıkarır verirdim. 20 bin lira ver çıkarır verirdim. 18 bin lira ver çıkarır verirdim.
Kaç para verdin sen bu kadına?
Ben parça parça bana ben 1 milyar 400'e yakın para verdim ben.
1 milyon 400 bin lira verdin.
Evet, evet ama parça parça. Bunu sadece bu değil yani. Bunu çocuklarına da para verdim ben. Bunun içinde bunun çocukları da var.
Bunun dışında da verdin.
Yani çocuklarına da verdim. Artı beyi de bundan boşanmış olduğu bir beyi var bunun. O da benden 60 milyar aldı o da.
Eski kocası niye senden para alıyor?
Ya çağırdılar beni tanışmaya. Paraya ihtiyacım vardı, verir misin dedi bana. Ben de 30 bin lira bir verdim.
Tövbe ya. Sen eski kocası...
O geri kalan şeyle verdim ha.
Hayır İbrahim Bey, sen bu kadının eski kocasıyla niye tanışıyorsun?
Çocuk babasıyla tanıştırdı ya beni, gel babamla tanıştırdı bana. Ama babasına ayrılmış kadın. Ben ayrıldım dedi ama bana.
Çocuğu tanıştırıyor, senden de para istiyor, öyle mi?
Çocuğu. He, ve para istedi ama ben gittim de oraya, ben babasıyla tanışmaya gittim de ama baktım kadın da yanında.
Aşktan gözünün kör olduğunu anlatan İbrahim, Bircan beni kendine aşık etmek için benimle birlikteyken görüştüğü Niyazi'ye muska yaptırdı diyerek izleyenleri şok etti.
Bir muska taktılar bana onlar. Hocayla beraber de bunlar iş bitti şu anda. Ben çok acayip oldum ben o muskayı takınca. Bir ay yakın ben taktım ben.
Sen muska yüzünden mi sence?
Bir ay yakın muskayı taktım, ondan sonra boynumdan çıkarttım onu ben.
Sence sen İbrahim Bey muska yüzünden mi aşık oldun bu kadına?
Hayır, muskayı takmadan önce aşık oldum ben ona. Sevdalandım ben ona. Daha çok
Ama muskayı takınca daha çok para verdin.
tabii canım, daha çok
Para verdirten muska, tövbe yarabbim. Böyle şeyleri de hemen söylemem lazım. Yani bunlara inanmayacaksınız. Gerçekten böyle sizi kandıran, işte şöyle yapayım, o yok büyünü yapayım, parayı verdirteyim. Asla asla bunlara kanıp sakın o paralarınızı vermeyin.
Bircan'ın borçlarım var diyerek aldığı parayı Niyazi ile yediğini anlatan İbrahim öfkesini gizleyemedi.
Muskacı adamla nasıl yakaladın bunların ilişkisini?
bunları ben bir sefer tamamı bir canı takip etmeye başladım ben. Seviyorum ya onu. Hocanın evine çıktılar. Hocanın evine gitti. Yalan konuşuyor çünkü benim paramla o evi kurtardılar onlar. İcradaymış ev, acizdeymiş ev.
Hocanın evini kurtardı senin paranla.
Evet, tabii tabii Bircan onu kurtardı. Benim tahminimce öyle yaptı. Çünkü hocanın lafını ben ettim miydi? Bana telefonları engelliyor, kapatıyor.
Ama kendisini de çok da sevdiğimi bildiği halde.
Yani senden İbrahim Bey senden paraları aldı, hoca sevgilisine verdi, evini kurtardı.
Vermiş olabilir. Yok şimdi ben görmedim. Verdiğini görmedim ama şimdi bankamatiklere girdiği an o kadar para, o kadar parayı bu nereye kullanacak?
Bircan ve Niyazi'nin definecilik işleriyle uğraştığını, hatta Niyazi'nin define alanında dualar okuduğunu anlatan İbrahim, ekran başındakileri hayrete düşürdü.
Kadına parayı kaptırdın, sonra kadının eski kocasına parayı kaptırdın, sonra kadının bir de sevgilisi vardı hoca, ona da para verdin. Ne için veriyorsun hocaya para?
Evet. Şöyle verdim ona. Bircan dedi ki bana Hatay'la Mersin'de bir işimiz var dedi bana. Hatay'la Mersin'e gidip define işi varmış orada. Bunlar define işi de, bunlar define işi de yapıyor hocayla beraber.
Define işi. Hoca mı yapıyor, define buluyor?
Hoca okuyormuş, mıskacıymış, zaten mıskacı hoca.
Ay, muskacı.
Ha, mıskacı zaten hoca artı okuyormuş o define yerlerinde okuyormuş o.
İbrahim Bey, hoş geldiniz.
Efendim. Hoş bulduk, sağ ol, teşekkür ederim.
İbrahim Bey, evleneceğim kadın beni dolandırdı. Muskalarla da beni kendine iyice aşık etti.
Evet.
Ve ben onun yüzünden herkese, muskacılara, eski kocasına, herkese para dağıttım dedin.
Evet, çocuklarına da verdim.
1 milyon 400 bin.
Evet, çocuklarına da verdim. Hatta çocukların da bir tanesinin senedi vardı hatta. Getirdim ben hatta gösterdim hatta.
Peki İbrahim Bey, bu kadın hep yani şunu kadınlar çok merak edecektir eminim.
Tamam mı?
Bu kadın senden nasıl para istiyordu?
Ya ben bunu çok sevdim. Bir arkadaşımın orada gördüm. Çok sevdim ben buna. Aşık oldum. Sevdalandım ben buna. Bu boşluktaydım ben. Ailem de yeni vefat etmişti. Bir boşluğa düştüm ben. Yalnız yaşıyordum ben evde. Tamam mı? Ve ben buna tamam gördüm. Arkadaşım dedi bana böyle böyle. Dedi İbrahim dedi o dedi iyi birini bulursa evlenmeye niyetli var dedi bana. İşte bir tanıştım dedi. Biz öyle tanıştık biz onunla. Ama biz onunla aradan tamam bir hafta geçti, ben bunun annesiyle de tanıştım.
Hı hı.
Tamam mı? Annesiyle tanıştım. Ondan sonra beni hocayla tanıştırdı. Akrabam dedi bana hocayı.
Ama sevgilisiymiş.
Ha, sevgilisiymiş. Düşüp kalktı bir adammış o. Tamam mı? Sadece o değiller. Başkaları da var. Tamam mı? Ve ben
Kaç adamla birlikte bu kadın?
tamam mı? Ya benim çevresinde duyduğuma göre servisçisi varmış, esnafçısı varmış, şeyi varmış. Yani bu düşüp kalkıyormuş bu. Ben bundan da haberim 1,5 sene tabii bak 1,5 sene ben bunun, tamam mı?
7-8 sevgilisi var aynı anda.
1,5 sene ben bunun hiçbir şeyini ben araştırmadım. Peşine düşmedim ben bunun.
Hayır, kıskanmıyor muydun, anlamıyor muydun?
Kocasından sonra ha
Şimdi 7-8 tane sevgilisi olan bir kadın seninle birlikte aynı zamanda bir kaybolur ortadan, neredesin dersin.
evleneceğim dedi bana.
Hayır, neredesin deyince evleneceğim mi diyor.
İlk başta ben ona dedim, ha, evleneceğim dedi baştan benimle. Dedim bak dedim evlenmek istiyorum. Ben boştayım dedim ben. Tamam mı? Benim dedim tamam mı? Yalnızım dedim. Bir boşluktayım dedim. Tamam mı? Sevdalandım ben bunu. O da bana dedi ki tamam dedi ama benim dedi biraz sıkıntılarım var dedi bana. Dedim sıkıntılar sorun değil dedim ben. Tamam mı? Kapatırız dedim. Ben hatta Kanatçı Suat'tan 150 milyar para aldım. Bak çek aldım ondan bak. Kırdırdım o parayı ben ona verdim.
Tamam mı?
1 milyon 400 bini. Peki bu kadın ne yapıyormuş bu paraları?
Bak şimdi bak. Ben bilmiyorum. O çünkü benim bankamada gidiyorduk ona. O tamamı o şeyine, bankamatiğin şeyine gidiyordu, atıyordu. Demek ki bu hoca evleri, hocanın tamamı bir dairesi varmış, icralık olmuş bu.
Yani senden alıp sevgilisine mi veriyordu?
Ya, ama verdi ama vermedi bilmiyorum. Ama ona verdiğini söylediler bana. Çünkü daireyi kurtarmışlar ha.
Yani senden alıyor, öteki sevgilisine veriyor.
Daireyi kurtarmış ha. Tamam mı? O hocanın olan dairesini kurtarmış bu. Ben bilmiyorum ben. Ve parayı ne yaptığını bilmiyorum ben. Tamam mı? Bana oğlu geldi para istiyordu. Kocasıyla tanışma ona para verdi. Kocası 25 milyar daha benden para istedi. Ben bir tane verdim parayı dedim. Kocası benimle tehdit etmeye başladı beni. Ve sıkıntılar yapmaya başladı. Bu bana sıkıntılar yapmaya başladı bu sefer ve benim anama avradıma küfürlü kelimeler konuşmaya başladı ve beni ölümle tehdit etti.
Sen de bu sefer eski kocasına da para verdin.
Ya tabii canım 30 milyar lira bir çay ocağına, bir acilde bir çay ocağı bir yer vardı. Oraya çağırdı beni onlar. Baktım kadınla beraber orada gördüm. Hatta ben 30 milyar parayı aldı o anda şeye verdi. 5 milyarını kadına verdi yanımda. Yalan desin konuşsunlar. Artı ben bir de tam
Ya İbrahim Bey tamam ben anladım, 1 milyon 400 bini almış da ben bazen aklım şunu almıyor.
evet.
Sen bir yanındakileri danışmıyor muydun? Bu kadın devamlı benden para alıyor. Nedir ne değildir?
Bak kızlarıma bile sormadım ben biliyor musun? Kızlarım bile şu anda benimle ters. Tamam mı?
Kızları, ben senin kızın olsam bütün paranı bir kadına harcarsın evlenmek için.
Kızlarım bile benimle ters.
Sen kızlarına veriyor muydun böyle para?
Tamam mı? Efendim?
Kızlarına veriyor muydun para?
Ya kızlarıma para vermedim ki. Vallahi vermedim.
Ha.
Kızlarım ondan zaten bana gıcık kaptı. Şimdi ben paraya ihtiyacım oldu.
Gıcık kapar, sen kızına bir hiç para verme.
<laughs> Tamam mı?
Evleneceğim diye bu kadına 1 milyon 400 bin ver.
Ha, kızlarımın paraya ihtiyacı yok ki. Ama kızlarımın paraya ihtiyacı yok ki. İkisi de çalışıyor.
Çalışıyorlar ama.
Tamam mı? Ama hatta bak ufak kızım benim, o telefonculuk yapan kızım dedi baba dedi bir dükkan dedi açalım dedi bana dedi o. Ben onu yapmadım. Kadına ben 3 tane iş yeri bak almaya kalktım. Kadına 3 yerden iş yeri almaya kalktım. Çay ocağı. Dedim milletin dedim şeylerde çalışma dedim ona.
Çalışma, ben sana çay ocağı mı açayım dedin. Açtın mı?
Tamam almaya kalktım. Tabii anlaştık, parayı elimde, adama parayı vereceğim. Yok orası iş yapmaz. Yok burası iş yapmaz. 3 tane çay ocağından vazgeçti. Tamam mı? Ve o parayı da kendisi yedi. Tamam mı? Kendisi yedi o parayı da.
Ama kızın dükkan açacağım deyince vermiyorsun.
Tamam mı? Bak kıza açmadım bak dükkanı şimdi dedi baba diyor. O kadına yedirdim paraları diyor şimdi benim kızım. Diyor, şimdi git diyor o kadından diyor parayı al diyor bana. Tamam ve bütün çevre arkadaşlarım da hep bozuldu benimle.
Haklı kız.
Tamam mı? Kadından çünkü ben tamam mı gittim.
Sen anlamadın.
Bir arkadaşım var.
Hayır İbrahim Bey, sen demedin mi yani bu kadın sadece beni para için kullanıyor?
Ha, ya para için kullandı zaten beni. O kadar evlenme var.
Peki İbrahim Bey, ben açık konuşacağım.
Bak o kadar evlenmek istedim. Gel Bircan seninle bir nikah kıyalım.
İbrahim Bey, şunu konuşacağım.
Evlenelim.
Şimdi sen bununla evlenmek istiyorsun. Yani sizin bir yakınlığınız oldu mu bu hanımefendiyle?
Hayır. İlişkim yok. Bilir kendisi. İlişkim yok onunla. Ama benim ilişkim gönül ilişkisi.
Ne var? Uzaktan mı bakıştınız?
Yani kusura bakma da yalnız bir öpmüşlüğüm var.
Yalnız bir öptün.
<laughs> Bir öpmüşlüğüm var, kusura bakma.
Öptün, 1.400.000 kaptırdın.
Tamam mı? Bir öpmüşlüğüm var. Başka bir şeyim yok. Ben çünkü ben onu nikah kıymadan ben kimseye dokunmak istemedim ben. Tamam mı?
Öpünce mi aşık oldun?
Efendim?
Öpünce mi aşık oldun?
Hayır, ben onu görür görmez aşık oldum ben. Zaten orada takılıyordum. Ben onu görünce ben orada çay ocağını çalışırken başı ilk kere böyle çalışıyordu.
Görünce aşık olmak nasıl oluyor görünce?
Tamam mı? Ha, sevdalandım işte da.
Ha, gördüğün an.
Gördüm an sevdalandım o kadar.
Neydi, çok mu güzel mi?
Böyle.
Çok mu güzel?
Hatta arkadaşıma dedim daha yeni başladı dedi buraya dedi bana.
Ay, yastık bile devrildi ya. Bak kendini attı burada.
Arkadaşım dedi ki hatta yeni başladı dedi. Ya dedi bu kadına ya örtülü mörtülü hoşuma gitti. Tamam mı? Başı örtülü falan, tamam mı? Hoşuma gitti. Dedim ya bununla evlenebilir miyiz dedim. Zaten dedim yalnız yaşıyorum dedim ben, tamam mı? Dedi o dedi iyi birini bulursa evlenme niyetinde var zaten dedi bana o. Bir oğluyla beraber o çay ocağındaydı zaten. O, tamam mı?
İşte İbrahim Bey, böyle öyle görünce aşık olunca olmuyor böyle yani görerek.
Ve ondan sonra bana o zaman da bak ilk şeyinde de bak o çay ocağının da sahibine sorabilirsin. O da kefiliymiş herhalde. İlk para verişim ona 1200 liradan başladı. Gittim
Ne için verdin onu?
telefoncu borcu varmış. Onun için ilk tanıştığımızdan sonra ona tamamı oradan 1200 lirayla başladım.
Giderek 1.400.000'e kadar gittin. Kızın attığımızda bakayım.
Verdim.
Dur kızın attığımızda.
2000
Dur İbrahim Bey. Merhabalar.
Merhaba.
Babanız burada. Anlattıklarını duyuyorsunuz Hacer Hanım. Ne söylemek istersiniz?
Yani çok fazla aslında söylenecek bir şey yok. Gerekeni babam anlatmış ama şimdi bakıldığında zaten çok fazla ben babamı da uyarmıştım o kadınla alakalı. Çünkü gerçekten sadece babamla gezmiyordu. Ben nasıl oldu bilmiyorum ama babam bayağı kendini kaptırdı. Hani biz uyarmamıza rağmen bizi bile karşısına alıp kadınla görüşmeye devam etti ve hani arsa satarak kadına para yedirmiş belli bir miktarını. Biz bunları sonrasından öğrendik. İşte kadından istediğinde de kadını tehdit etti. Normalde babam ayrı evdeydi. İşte adamlar yollamış, babamları tehdit ettirmiş.
Yani 1.400.000 para kaptırdı babanız.
Evet.
ve yerimi sattım verdim bir de bana para.
Yani şimdi geri istediğimizde de kadın imkanının olmadığını, sürekli vereceğini, başkasından alıp vereceğini, hatta define olaylarını da söyledi. İşte bir yere kazıya gideceklerini, oradan para çıkartacaklarını, işte define çıkartacaklarını, daha sonrasında parasını ödeyeceğini söyledi. O şekilde sürekli vaatlerde bulunuyordu. İşte bir Kasım diyor, bir Aralık diyor, bir Eylül diyor, işte fındıktan sonra diyor. Sürekli oyalıyor babam bu şekilde. Biz babama dedik işte vermeyecek, hani umudunu kes, daha fazla kaptırma.
Ama buna rağmen babam tabii bizi yine dinlemedi. Kendi kafasına göre çok fazla hareket ettiği için zaten olaylar bayağı uzadı.
İbrahim Bey, bu yani size de sorayım Hacer Hanım, bu define olayı nedir? Ne yapacaktınız definede?
Şimdi bu evin arkasında bir yeri varmış bunun.
Yani tam olarak ben detayını bilemiyorum ama babamın telefonuna WhatsApp'tan işte bu külçeleri atmışlar, heykel atmışlar.
Bir dakika.
Yani ben babamın telefonunda bunları görmüştüm daha doğrusu. İşte kadınla bizim hiçbir bağlantımız, bu defineyle alakalı bir muhabbetimiz olmadı.
Bir İbrahim Bey anlatsın. Bu defineyi nerede bulacaktınız siz?
Ve ben diyor şimdi bu evin olduğu yerde bir define var dedi bana.
Evet.
Tamam mı? Onu şeyini falan çektirmiş orada bilmem şeyler varmış. Dedi ki İbrahim dedi paranı vereceğim dedi fazlasıyla dedi bana. Tam fazlasıyla vereceğim paranı dedi. Ama dedi sıkıntı falan dedi yapma bana dedi o.
Hı hı.
Tamam mı? Kendisini de çok sevdiğimi bildiği için onu da kıramadığım için bir şey ben buna yapamadım ben buna.
Peki defineden para mı bulacağım dedi kadın size.
Ha, vereceğim sana dedi. Burada define var dedi. Çıkarayım oraya dedi. Vereceğim dedi. Hatta şeyde belgelerini de vermiştim hatta içeride.
İnandın mı?
Tamam mı? Ve dedi burayı çıkarttıktan sonra dedi sen dedi para dedi en kısa zamanda bu yer ekilesiye kadar dedi vereceğim paranı dedi bana.
Hı hı.
Tamam mı? Verdi fazlasıyla dedi. Ondan sonra benden o 250 bin lira istedi o benden. 250 milyar para istedi o benden.
Sen ondan para beklerken o senden 250 bin istedi.
250 bin lira dedi ki sen bize dedi ortak ol dedi bana. Yani biz buraya çıkarırken dedi bize de biraz masraflar var dedi ortak ol dedi. Ben buna yanaşmadım bu sefer. Çok para kaptırdığım için yanaşmadım ben buna bu sefer. Tamam yok param dedim. Ben kestim attım ben.
Hı hı.
Anladın mı? Ama tamam mı?
İyi bari.
Eğer çok ısrarlı gitseydi onu da yarı kaptıracaktık herhalde tamam mı?
Verirdin.
O kadar çok şeyim vardı. Kıramıyordum da onu. Kendisini de yanlış yapmadım mı da kendisi çok iyi bilir bak ha.
İbrahim Bey, Bircan Hanım hattımızda.
He, tamam konuşsun o da.
Bircan Hanım,
Konuşsun.
Efendim.
hoş geldiniz yayınımıza.
Konuşsun.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Öncelikle ben suçlamaların hiçbirini kabul etmiyorum. Bakın ben bugün işbaşı yaptım. Bugün çalışıyorum. İşe başladım.
Hı hı.
Fazla bir zamanım yok. Ben kimseyi dolandırmadım. Bunu iyi bilin. Ben ayrıca İbrahim Bey'in kendisine dedim, ben borcumun arkasındayım. Onun dediği gibi de asla değil. Ben karakola da ifadesini verdim. Mahkemeye de beyan etti kendisi. Kararsızlık çıktı.
Peki,
1 milyon 200 olarak söyledik.
evet.
Mahkemeye sundu.
Hı hı.
Size dedi 1 milyon 400. Benim ondan almış olduğum 100 bin lira nakit para ve ayrıyeten ufak tefek almış olduğum paralar. Bunun üstüne faiz koymasın. O da iki tane kız evladı.
Yani size faiz mi koyup 1 milyon 400 diyor?
Babası.
Aslında o kadar değil mi?
Aynen öyle diyor. Aynen öyle diyor.
Birinin imanı
Peki size aşık mıydı İbrahim Bey?
Aynen o.
Evet, aynı şekilde söylüyor. Ben karakola bunun ifadesini verdim hanımefendi.
Peki Bircan Hanım size karşılıksız mı aşık oldu İbrahim Bey?
Buradayım, suyu değiştiriyorum. Bakın ben iş yerindeyim. Beni çağırıyorlar. He?
Tamam Bircan Hanım size karşılıksız mı aşık oldu?
Ne lazım? Sigorta geçişi yaptıracağım. Yarın getirsem? Ama bugün çalıştım.
Cam siliyor da Bircan Hanım işe gitmiş.
Bir dakika, ben bir şey söyleyeceğim. Benden orada 100 bin lira aldığını söyledi. Dinine, imanına, Allah'ına, kitabına, iki çocuğun üzerine yemin eder misin sen bana 100 bin lira para aldığına? Allah'ın kitabının üzerine yemin eder misin? Dinine, imanına, Allah'ına, kitabına yemin eder misin? Ben ederim. He? Ederim.
Bircan Hanım
Niye yalan konuşuyorsun? Niye yalan konuşuyorsun? Tomar tomar paraları alıp da tamam bankamatiğin ağzına sokan değil misin? 120 bin lira sen geldi benim devremde aldın. Niye yalan söylüyorsun?
duyuyor musunuz Bircan Hanım?
Bir dakika.
Bircan Hanım cam siliyor galiba şu an.
Müdürüm geldi. Bir dakika. Müdür geldi müdürüm.
Ne faizi? Benim faizi aldığımı sen kanıtlasana.
Buyur, dinliyorum.
Hiç kimseye bir faizli para aldım mı ben? Ama faizli para verdim mi? Ama ben faizli para aldım ben senin için.
Bircan Hanım.
Bakın ben aldığım parayı inkar etmiyorum. 100
Yalan konuşma. Allah'ın kitabının için konuş. Namusun şeref. Gerçi senin namus şeref yok
Bircan Hanım.
bin lira nakit
sende de. Dinin imanın için konuş.
Hayır ben bir dakika dur, sakin ol İbrahim Bey.
para aldım ve onun haricinde ufak... Buyur.
Çay ocağında tomar tomar para verdim sana.
Peki Bircan Hanım bir dakika bir dur.
Niye yalan söylüyorsun?
Bircan Hanım.
Şahidim de var ya. Çay ocağında şahidim de var.
Tamam bir dur, sakin ol İbrahim Bey. Bircan Hanım siz neden bu parayı aldınız? Yani bir evlilik vaadiyle mi aldınız?
Baştan evleneceğim dedi bana. Paralar cıvıttı.
Evlenmek için mi aldınız bu parayı? Bircan Hanım telefonu sessize mi girmiş?
Evine gittim kaç sefer para verdim onun evinde. Kendi evimde kaç sefer para verdim. Geldi yeni, benim yerim kendi evime geldi köyde. Köyde bir kaç sefer para verdim ona.
Tekrar bağlasın arkadaşımız.
Kendi evinde verdim kaç sefer tomar tomar para. Artık ben ona çay ocaklarında verdim. Hatta çay ocağında tomarla kasaya sarılmış vaziyette para çantanın içine çıkarttım sana ben. Tamam mı? Gazlar Derneği'nde bile para verdim sana ben geldim de orada. Niye yalan söylüyorsun?
İbrahim Bey siz faizle para vermişsiniz, doğru mu?
Hayır. Ben faizli para vermem. Allah yedirmesin bana faizli parasını. Ama ben faizli para aldım verdim ona.
Hı.
Ben faizli para aldım, verdim. Ama ben tamam mı faizli para bir kişiye vermedim. Çıksın bir kişi, başka birisi çıksın. Bir kişi çıksın İbrahim'den ben faizli para aldım desin. Allah yedirmesin öyle parayı bana.
Dur bir dakika nefessiz kal. Bir su versenize İbrahim Bey'e.
Ha. Allah öyle bir parayı bana yedirmesin. Ben faizli para almadım.
Yani 100...
Aman pardon, faizli para ben kimseye vermedim. Yedirmesin Allah bana. Ama ben faizli para aldım onun için.
Hı hı.
Aldım. Ve de çıkartırım da karşına adamları.
Başkasından faizle para aldınız.
Efendim?
Siz faizle para mı aldınız birinden?
Evet aldım.
Ona vermek için bu hanımefendiye.
Tabii canım. Tabii.
Zaten faizle para alınan yerle böyle fotoğraf çektirilmez ki.
Yalan konuşmasın. Benim yerim gitti benim. Şu anda tam 5-6 bin liradan aşağı alamazsın yerimi. Ben onun için sattım ben yerimi de. Düğün için sattım, yaptım ben.
Bir su için bu şey boğazınız şey oldu.
Yalan konuşmasın. Bu toprağın üç günlük toprağın üzerindeyiz. Allah için konuş. Anası konuşuyor, yalan konuşuyor. Niyazi Keskin kimmiş bu? Ama Niyazi Horoz kim bu? He? 5 sefer yakaladım seni. Hatta polise bildirdim ben Niyazi Horoz'u.
Niyazi Bey kim?
Onu oynaştı adam.
Hoca.
Hoca.
Evet. Yani
Muskacı, muskacı. Bana bu kadın getirdi, bana muskayı boynuma taktı benim.
size muska yaptı diyorsunuz.
Tabii canım. Ona muska taktı. Ondan sonra aşırı derecede buna bir tane kötülüğüm yoktur benim ona. Savcılığa bildirdim ben. Savcılığa tehdit ettikleri için, kocası tarafından tehdit edildiğim için de tamam mı dava açamadım.
Bircan Hanım sizi duyuyor. Bircan Hanım, İbrahim Bey diyor ki Bircan Hanım benim boynuma muska taktıktan sonra daha çok para vermeye başladım diyor.
Evet getirdi, kendisi getirdi.
Kesinlikle, kesinlikle alakası yok hanımefendi.
Daha önce veriyordum zaten.
Millete çamur atmaya düşmesin.
Evet.
Kimsenin üstüne çamur atmasın bu üç günlük dünyada. Ben borcumun arkasındayım.
Üçüncü toprağın üzerindeyiz.
Ama onun dediği gibi 1.400.000 lira borcum yok.
Peki Bircan Hanım size
Toplasan toplasan ona 370 bin lira ufak tefek borçlarla 370 bin lira borcum var.
370 bin diye söylüyor.
He?
Size de iyi yayınlar diliyorum.
370 bin.
Orada 100 bin lira yazıyordu ya.
Bakın bu beni dinliyor musunuz beni?
Buyurun Bircan Hanım.
Beni bu mahkemeye de verdi. 1.200.000 TL olarak mahkeme ifademizi verdik.
Takipsizlik verdi diyorsunuz.
Takipsizlik verdi.
Peki şunu sorayım Bircan Hanım son olarak.
Bir de benim oğluma, engelli oğluma 130 bin liralık senet imzalattı.
Takipsizlik ben gitmedim mahkemeye. Dedi.
Oğlunuza imza attı. Peki Bircan Hanım siz evlenmeye mi karar vermiştiniz?
Evet.
Aranızdaki ilişki neydi?
Ben evlenmek istemiyorum. Bakın benim için o aile büyüğüdür, aile dostudur. Benim için bir ömür boyu arkadaştır.
Al.
Ha sizin yani...
Sizin yayınınıza çıkmadan
Hakimler öyle diyor. Şimdi öyle diyor.
önce bir hafta önce bizim yanımıza geldi, ekmeğimizi yedi, çayımızı içti.
Aa.
Yediği kaba etmesin.
Evet doğru. Doğru, bir hafta önce onların oradaydım ben.
Ben ona yanlış, ben onunla konuşmuyorum bile.
Adam bana uydurdular gece. Ben açık. Ben söylerim ben hepsini.
Ama İbrahim Bey hep diyor ki...
Ben onun evlenme teklifini kabul etmiyorum.
İbrahim Bey hep diyor ki yani beni evlilik vaadiyle bu paraları aldı. Benimle evlenecekti, düğün yapacaktık.
Evet.
Beni öptü diyor.
Bir dakika bak hanımefendi, ben size şunu söyleyeyim. İbrahim Bey varlıklı bir insan. Ben dolandırıcı olmuş olsaydım, sevmesem de onun evliliğini kabul ederdim. Anladınız mı?
Hı.
Rahat yaşamaya bakardım.
Evet.
Ondan sonra dolandıracak olduğumu dolandırırdım. Ama mesele bu değil.
Ama İbrahim Bey diyor ki benim yanımda başka sevgilisi vardı diyor.
Ben defalarca
Beni hocayla tanıştırdı beni.
Bakın fazla şeyim yok. Ben kelimelerimi kesmeyin.
Benim akrabam dedi hocayı.
Benim fazla vaktim yok.
Meğersem hoca nikahlıymış hocayla bu.
Ben dolandırıcı değilim.
Hı hı.
Benim borç boynumun borcudur. Bu 3 günlük dünyada toprağın üstü varsa toprağın altı da var.
Ödeyeceğim mi diyorsunuz 370 bini?
Anladınız mı? Ben 375 bini ödeyeceğim.
Ha bak ne diyorsun İbrahim Bey?
Ne diyor?
Ben ödeyeceğim, ben ödeyeceğim.
375 bini ödeyeceğim diyor.
Borcumun arkasındayım.
Bana 1 milyar 400 bin lira, 1 milyar 400 bin lira paramı benim getiriyorsun.
Bunu kendisi de biliyor. 1 milyon 400 bin lira değil.
Tamam mı?
Ben sizde savcılık
1 milyar 400 bin lira
Kim arıyor?
kararını açacağım.
benim getiriyorsun.
Orada 1 milyon 200 lira olarak belirtti.
Kim arıyor? Açın bakayım. Kim arıyor?
Ama şu an işteyim.
Mehmet arıyor.
Mehmet kim?
Mehmet'in birisi arıyor. Al şey yapsana. İstersen ver.
Peki Bircan Hanım, sizin bir fotoğrafınız var baş başa. Hani sanki gerçekten orada bir sevgiliymişsiniz gibi gözüküyor.
Hayır, bir tanıdığım insandan yan yana oturup fotoğraf
Arıyor. Efendim.
Ama kafası boynunuza düşmüş.
çektiremez misiniz hanımefendi ya? İlla ki sevgili mi olmanız gerekir?
Sonra görüşürüz yayındayım.
Ama hayır, sevgili değil de kafası sizin boynu...
Ya olsun, ben onu masum bir şekilde gördüysem onu bir aile büyüğü gördük diyorum. Bakın ben size diyorum ki işteyim. Bugün işbaşı yaptım diyorum.
Yani siz onu bir abi gibi mi gördünüz?
Burada ekmeğimden, sizlerin yüzünden ekmeğimden olursam bunu söyleyin bana.
Abi dedi ondan sonra bana abi demeye başladı.
İşte seni abi gibi görmüş o zaman.
Ha, ondan sonra ne abisi bana evlenecekti.
Hayır, benim için bir aile dostu ya, bir arkadaş ya, ömür boyu da öyledir. Size de iyi yayınlar diliyorum.
Evlenme şeyiyle ben buna verdim ben parayı.
Acaba siz mi yanlış
Başladı.
Suçlamaların hiçbirini kabul etmiyorum.
Tamam Bircan Hanım.
307
Bir dakika Bircan Hanım, siz diyorsunuz ki ben bu adamı abi, bir aile dostu olarak gördüm.
Ha.
Acaba İbrahim Bey siz mi yanlış anladınız?
Sonradan hayır sonradan bu sefer ben bunları tamam hocayla otururken ben hocayla biraz dövüşe çıktım nerede televizyonda bunu aradım kaçtı oradan hoca. Tamam mı? Ondan sonra başka birileri daha bunları gördüm.
Ama acaba baştan beri seni abi gibi mi gördü?
Yok sevgiliydik onunla. Sevgiliydik öyle bir şey yok. Ama benim ona karşı bir yanlışım yoktu. Çünkü ben nikah kıymadan ben buna dokunmak istemedim ben buna.
Hı hı.
Hayır dokunmadan dokunurdum ben buna. Ama yapmadım ben. Çünkü benim büyüklerimden ben öyle gördüm ben. Tamam mı? Ben buna sevdalanmışım, ben buna aşık olmuşum, ben buna evlenme niyetiyle.
Ama ben onu sevmiyordum diyor.
Sevmiyorum. Ha sonradan sevmeyebilirsen tabii tanışmaya başladık o zaman.
benim için bir arkadaştır. Arkadaş o. Hanımefendi.
Arkadaştık diyor, arkadaştık diyor.
Esra Hanım.
Ha.
Evet.
Bakın bir dakika.
Buyurun Bircan Hanım.
Benim için bir arkadaştır. Bir arkadaştır. Bir aile dostudur.
Şimdi öyle. Şimdi öyle arkadaşı.
Ömür boyu da bu şekilde kalacaktır.
Aile dostumsun, arkadaşımsın diyor bana.
Bunu kendisine defalarca beyan
Arkadaşımsın diyor.
Ha.
ettim. Bu borcumdur.
Bir dakika, kısa bir aramız var. Hemen size bağlanacağız tekrardan. Belki de
Anlasın.
şimdi Hoca Bey, Niyazi Bey hattımızda.
Niyazi evet.
Niyazi Bey,
Evet, buyurun.
hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Şimdi İbrahim Bey diyor ki beni diyor muskayla aşık etti diyor Bircan Hanım'a.
Evet. Ben nuska yazmasını bilmiyorum. Yalnız ben emekli imamım. O kendisi de söyledi. Bak, emekli imamım. Kur'an-ı Kerim'i yazdım. Kur'an-ı Kerim yazıyorum ben. Nuska yazmaktan anlamam. O uyduruyor, iftira atıyor.
Peki
Bak ben savcılığa suç duyurusunda bulunacağım. Hakaret davasında bulunacağım.
siz Bircan Hanım'la bir ilişkiniz var mı?
Hakkımda bütün... Hayır maalesef yok. Öyle bir dünya yok yani. Öyle bir şey.
Maalesef mi?
Evet, evet. İftira atıyor bak o kadına...
Peki yani maalesef keşke olsaydı anlamında mı?
Hayır yani öyle bir dünya yok yani. Böyle bir insanların öyle bir insanların hakkına öyle iftira atarak böyle bir ya siz bu nasıl ben
Böyle bir şey yok. Bak duydun mu İbrahim Bey?
Dinine, imanına, Allah'ına, kitabına, o çocukların üzerine yemin eder misin böyle bir şey olmadığına?
ederim ben.
Dinine, imanına sen bana demedin mi?
Sen ben
Demedin mi sen bana? Tamam mı? Benim onunla nikahlıydı, benimle nikahlıydı, ben nikahını attım.
yalan bu adam yalan söylüyor. Bırakın ya, bırakın böyle bir yayıncı ben sizi
Tamam yemine tabi tutturmasın, yalan konuşma. Yalan konuşma sen de. Tamam yalan konuşma.
bırak.
Dinine, imanına ben sana yemin ettiğimde evet ilişki yaşıyorum ben onunla demedin mi sen bana?
Hayır yani bak bu adamın ben söylediklerine bak hakaret dava.
He? Demedin mi bana? Niye yalan söylüyorsun? Korkunç adamsın bir de hocasın bir de. Nikahlı bir hocasın lan.
Ben hakaret davası açacağım.
Nikahlı bir hocasın.
Esra Hanım.
He?
Niyazi
Esra mıydı?
Evli bir adamsın sen.
Bey bir dakika dur, sakin ol İbrahim Bey. Niyazi Bey siz nereden tanıyorsunuz İbrahim Bey'i?
Efendim?
İbrahim Bey'i nereden tanıyorsunuz?
Bak şimdi bunları ben ilk defa bu adamı Mersin'de bir olayımız vardı. Abimin yerinde bir olayımız vardı. Buraya başka bir arkadaşı çağırdık. Bu Bircanlar da vesile oldular. Bunları bir şey oraya gelmesi için kiralık araba tuttular. Buradan tanıyorum ben İbrahim'i.
Define olayı mı bu? Define olayı herhalde değil mi?
Ona benzer bir şeydi ama orada muvaffak olamadık. Şimdi faturayı ben dedim ki ben vesile oldum sizin oraya gelmenize. Ben dedim 3 günlük araba kirasını üstleniyorum dedim. Bu arabanın
Peki Niyazi Bey siz define mi bulmaya gidiyorsunuz?
ben sadece etrafını bağlamakla görevliyim. Ben aramıyorum, bulmuyorum ben.
Nasıl oluyor?
Diyorlar ki burada böyle bir şey var.
Yani siz okuyor musunuz definenin etrafında?
Anlatabiliyor muyum size?
Evet.
Efendim?
Dua mı okuyorsunuz defineye?
Evet.
Evet, Kur'an-ı Kerim okuyorum. Başka bir bildiğim yok benim.
O zaman ne oluyor?
Anladın mı?
Yani niye okunuyor bu dua?
Ya etrafındaki, alttaki mesela cinleri durdurmuş oluyoruz yani, anladın mı? Olay bundan ibaret.
Ha.
Anlatabildim mi? Tamam mı?
Anladım. Definenin etrafındaki üç harfleri kovuyorum diyorsunuz. Tamam. Programın sonuna geldik. Biz yarın iyice detaylıca öğreneceğiz.
Evet.
Bak aynı şeyden tanıdım diyor. Yarın saat 13'te görüşmek üzere.